Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Sarı, diğer adıyla McuberS. Bugün bir çözüm videosuyla karşınızdayım. Ee, ilk video, ilk yüklediğim videoda e, bundan yaklaşık dört beş ay önce e, çekmiştim o videoyu. Size iyi onu yayınladım. Şimdi bir de e, şimdi nasıl çözüyorum? Hani mesela o zaman başlangıç metodunu kullanıyordum. Şimdi F iki L kullanıyorum. Bir de e, şimdi nasılım ona dair video çekeceğim. Evet. E, küp karıştı. Şimdi çözmeye başlayacağım. Evet, e, bir kez daha. Bir şey demeyeceğim, özür dilerim. Evet. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.